Bugün kabak dizmesi yapıyoruz. Kabak dizmesini ben biraz farklı yapıyorum. Kıyma koyuyorum içine. Bir avuç pirinç, pul biber, karabiber, biraz reyhan, nane, biber salçası, bir demet maydanoz, soğan, 2 diş sarımsak, bir domates ve 3 tane de yeşil biber koyuyorum. Birazcık yağ, tuz. Bunları iyice yoğuruyoruz. İç harcı güzelce yoğurdum. Kabakları da içlerine şu şekilde, çok fazla değil. Biraz açtıktan sonra tuzlu suda beklettim. İçini dolduracağız. Tencereye bu şekilde dizeceğim. Kabaklarımızı doldurdum. Şimdi salçayı birazcık sumak suyuyla açacağım. Salçalı suyu üstüne gezdireceğim. Bu da sumak suyu. Yemeğimizin son hali. Pişti. Çok güzel bir tarif. Mardin Yemekler Evi'ni takip etmeyi unutmayın.